Güzel bir hava, güzel bir gün.
Hazırız.
Güneş var. Her yer kurudu. Adayı hatim edeceğiz.
Son günün sabahındayız.
Ha?
Son günün sabahındayız. Artık bugün bütün
Hayır, eğlencenin başındayız.
adayı keşfetmeye çalışacağız.
<laughs> Süper. Süper.
Bazılarımız erkenden hazırlandı. Motorlarımız da leş gibi malum. Deniz abiler hala hazırlanamadılar. Ekstradan. Şimdi bir keyif sigarası yakıyor.
Su bekliyoruz arkadaşlar.
En son hazırlanan adam en önce hazırlandı. Kayıtlara geçsin lütfen.
Aynen.
Kayıtlara geçtim abi.
Duydunuz. Memduh desen sabahtan hafif bir stres yaşadı.
Motorun ısınmasını bekliyorum.
Sepetindeki kilidi yüzünden. Kapanıp da açılmayacak mı gibilerinden böyle bir psikolojiye girdi. Tolga Bey ise odasında son hazırlıklarını yapıyor. Evet, devam edeceğiz. Şimdi yine ilk rotamız hangi köye gidiyoruz biz?
Motorun böyle durduğunu görmedim.
Ne köyüydü? Bilmiyorum, bir köye gideceğiz işte. Bakalım. Deniz abi de işte oyalanıyor kendi çapında.
Şu buralara bak.
Evet. Sayende Deniz abi, sayende.
Bu ne ya? Çöp kutusu lan bu.
Bende şey bile var abi, sen bilmiyorsun. Atık maske, ambalajı bile var.
Hadi ya. <laughs>
Bademli köyüne geldik. Burada bir kilise var.
Böyle devam edelim.
Geç abi, geç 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 geç.
Oğuz burada değil miydi ya?
Bence inelim.
Gel abi araya geçelim.
Bir dakika. Deniz abi.
İle imtihanı.
Keçi yolumuzu kesti.
Keçi yolumuzu kesti. Vespacılar ne yapacaklardı? Anam çok tatlısın.
Vallahi toz atacak ha. <laughs> Gidiyor önümüzde.
Anam.
<laughs>
Bize yol gösteriyor.
Evet.
Franklin gibi geliyor.
Şimdi burası Zazoğlu Kasap. Adanın öbür ucunda bir pansiyonu aradım.
Hatırlayamadın değil mi sen de?
Zazoğlu Kasabı tavsiye etti. Orada etler hazırlanıyor. Burada da damla sakızlı kahveleri bekliyoruz. Aramızda bir ayrılıkçı var. Mencüç ne?
Churchill, Franklin <laughs> dedim yalnız farkındaysan.
Churchill ya. Aynen ha.
Amerikan başkanlarından gidiyorum yani.
Churchill. Trump falan.
Oturduk. Etler hazırlanırken biz de
Trump onun adı ya.
Erman nereye kayboldu ya?
Erman hediyelik
kahveyi içiyoruz.
Çıkılık yaptı.
eşyalara gitti.
İleri biraz daha. Erman sen en arkada kal.
Efendim?
Sen çekiyorsun ya, en arkada kal.
Ha. Eyvallah. Gel, gel. Gel, gel, gel.
Var mı burada adada yetişen?
Evet, bakın orada 5 çeşit şarap var. 5 çeşit şarabın bütün üzümlerini kendi bağlarımıza istiyoruz. Hatta ben size Sauvignon gösterebilirim. Hatta varsa üstüne kopartabilirsiniz de.
Ha o derece.
Şurada.
Bak Gökmen bağımız burada. Çok
Bunlar Cabernet Sauvignon üzümü.
harika.
Çok güzel.
Ha böyle ufak oluyormuş.
Tabii isterseniz kopartabilirsiniz.
Ben büyük ha.
Ay bir tane de tadına bak.
Aa, evet. Sen evet.
Şurada.
O da şeyde Kalabaki sofralık üzümüne koyuyoruz onu biraz. Bunların hepsi Cabernet Sauvignon. Burası sadece bizim göstermelik bir bağımız. Bizim 5 tane
Hmm.
Daha büyük mutlaka olması lazım.
daha bağımız var. Şu okulun arkasında, çınarın altının üstünde bağlarımız var.
Güzel.
Şu tanklar ne?
O tanklar şarap tankı.
Ha.
Onları yıkadık, çıkardık.
Ha ha içeride koy.
Fermante olayı burada oluyor değil mi?
Evet.
Bunlar da oluyor.
Evet, burada işte şarapları burada fermante ediyoruz.
Ne olur böyle üzümü aldık.
Üzümü topladık, getirdik.
Çekiyorsun. Evet.
Kasayla buraya getiriyoruz ve bizim üzümleri salkımlarından ayıran bir makinemiz var.
Yığdık buraya.
Üzümleri toplar toplamaz getiriyoruz.
Anladım.
Mesela diyelim 100 kasa oldu, hemen Çekmeye başlıyoruz. Kasayı makineye döküyoruz. Makine direkt salkımlarından ayıran üzümlerin tanelerini parçalayarak içine atıyor.
İçine atıyor.
Evet. İçinde yaklaşık 10-15 gün kalıyor. Bu 10-15 gün boyunca da sabah ve akşam olmak üzere iki kere karıştırıyoruz ki posa aşağı çöküp ekşime, çürüme yapmasın. Sürekli karıştırıyoruz ve bu arada birbirine sürtündüğü için oraya alkol çıkıyor, fermente oluyor, kendi kendine kaynıyor.
Karıştırma nasıl oluyor?
Karıştırma.
Böyle çubuklu falan.
Evet, çubukla bir tane dışarıda pat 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 vuruyoruz yukarıdaki şeyi.
Ha, manuel. Anladım. Anladım.
Çok, orada da birikiyor çünkü posası.
Evet.
Daha sonra 15-20 gün sonra biz bunları artık süzüyoruz. Pres makinesiyle üzümleri sularından ayırıyoruz, posasından ayırıyoruz. Tekrar kazanlara aktarıyoruz.
Evet.
Ondan sonra bir ay sonra bir daha bir aktarma yapıyoruz. Burada çünkü sürekli çöküyor.
Oluşum oluyor, anladım.
Evet, çünkü posası sürekli oluşuyor. Yaklaşık 3 ay sonra fıçılara aktarıyoruz.
Hmm.
Burası 3 ay boyunca buradalar.
Vay be, bayağı.
Bayağı işte ama evet.
Evet, 3 ay boyunca buradalar. Daha sonra fıçılara aktarıyorlar. Fıçılar da mahzenimizde. Şurası da bizim dolum yerimiz. Dolum yeri de burada oluyor.
Ha, fıçı olarak tabii bu plastikleri kullanıyoruz artık galiba.
Plastiklerin niçin biliyor musunuz?
Ha.
O plastikler hani sürekli biz çökeleğini ayırıyoruz ya. En sonunda onları, o posaları oraya koyuyoruz ve gerçekten gene çöküyor.
Tabii.
Onu barbayorgo zaten kendisi içmek için de kullanıyor. Kendisi.
<laughs> Evet, geldik madene.
Ben bir şey sorabilir miyim? Bu Yorgo burada yaşıyor mu şu an?
Mahzene.
Maden diyorum ben benim için.
Tabii tabii. Evet, öğlen yemeği için eve gitti.
Ha, öyle mi? Kendisi de burada yani.
Tabii 82 yaşında.
Vay, çok iyi. Ben yine de yaklaşmamakta fayda var. Ne olur ne olmaz diye.
Evet, kendisi yazın çok fazla koşturuyoruz falan filan, bir böyle üşüttük falan, nezle oldu. Sonra bizden de ona geçtik falan, bir şey nezle bir daha iyileşemeyecek zannettik. Sonra test yaptı, negatif çıktı. Psikolojik direkt iyileşti herhalde.
Psikolojik etkiliyor bir de insanı ya.
Evet, psikolojik yani. Ama sonuçta biz her sene burada hani çok terliyoruz, akşamları burada çok soğuk oluyor.
Çoluk çocuk falan herkes burada mı peki Yorgo'nun?
Şöyle.
Şimdi Barbayorgo 4000 yıllık Gökçeada'da.
Burada değil mi?
Evet, ataları hepsi Gökçe.
Yerlisi olarak.
Yerlisi evet. Sadece 32 senesini İstanbul'da geçirmiş. Bu Fransız menşeli Cabernet Sauvignon üzümünden yaptığımız bir şarap. Diğer iki tane kırmızıya göre biraz daha sert ve yoğun. En sondaki Vakos'ta Agiorgitiko dediğimiz Yunanistan'ın en özel üzümlerinden yaptığımız bir şarap. Üzümü Türkiye'de bir tek bizde var. Diğer iki tane kırmızıya göre yoğun ama yumuşak içimli bir şarap.
Tamam. Ha.
Evet.
Fotoğraftaki amca her akşam hangisini içiyor?
Aa, çok güzel bir soru.
<laughs> Güzel soru.
Harika soru.
Soru yalnız ha.
<laughs>
Şimdi fotoğraftaki...
En kaliteli 65 lirayla içiyor.
Onun
En kaliteli. Bak onu benden bile anladım.
Muhtemelen bu tahmin ediyorum.
Evet, bakın yazın.
Evet.
Ağzımızı burnumuzu kapatalım da.
Aynen abi, maskenizi takın isterseniz.
Merhaba gençler.
Merhabalar, biz de sizi bekliyoruz.
Merhabalar.
Ne oldu? Şarap vermiyorum.
Sizi A'dan Z'ye bir hayatınızı dinledik. Yazınızı, yazı nasıl geçirdiğinizi dinledik.
Benim hayat berbat zaten.
Bahçeleri gezdik.
Aa, niye canım, burada hayat berbat olur mu ya?
Yok yok.
Cennet burası.
Ondan sonra alt kattaki imalathaneyi gezdik.
Hı hı.
Şimdi şişelerimizi alıp yolumuza devam etmeyi planlıyoruz.
Devam ediyoruz.
Kaç tane aldılar kızım?
Ufak. 3.
Üç mü?
Ya.
Hiç verme.
<laughs>
Tabii. 1, 2, 3, 4, 5.
Bir de ben.
Bir de sen altı.
Sen?
1 şişe.
Yarıya düşürdüm.
3, evet.
Olmamış bu diyorsunuz değil mi?
Olmadı.
Yani size göre olmadı tabii de.
Motor kullanacağımız için biz dönüşte.
Evet, motosiklet kullanıyoruz.
Nasıl? Nereden?
Biraz.
İstanbul'dan.
Neredeyiz?
Pınarbaşı, Tepeköy.
Pınarbaşı Tepeköy'deyiz. Şu ada Semadirek. Bu kadar yakın olduğunu bilmezdim. Tahmin etmezdim. Dünya küçükmüş ya. Burası bir manzara alanı.
Birdenbire çok sevince korktu hayvan, kaçmak istedi ya.
Çok ilginçler. Kediler.